Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk YouTube videom. Çekmeye çalışıyorum yani. Böyle. Aa, dışarıdayız. Yürüyüş yapıyoruz. Bir yandan Galatasaray. <laughs> Yürüyüşe çıkıyoruz diye kafeye geldik. Bence anlamışlardır.
Bence de anladılar.
Bazılarsa yani ayıp. Geldik de kafe seçmeye çalışıyoruz. Bence şurası daha güzel. Çay içmeyen adam adam.
Ne? Lulu.
Burada kahve içiyor.
Ya niye böyle de soğuk kahve içiyor?
Hava soğuk değil bu arada.
Tek soğuk kahve içen benim.
Bu arada düzenek çok güzel. Arkasına yasladım telefonu.
Söylenmedi.
Hani ani tepkiler verince korkuyorum, yapma şöyle.
Kesin.
Yarın okul var bu arada. Ve ben hala geziyorum. Yürüyüş yapıyoruz şu an. Çünkü babam öyle biliyor. Babam bu videoyu izleyecek bu arada.
Baba kızmaz.
Babama sevgiler. Ben YouTube çekmeye başladım, ben de bilmiyorum. Bir anda gelişti yani.
Para lazım. Bir sürü.
Saçımı ilk defa böyle yaptım. Bence yakıştı, güzel. Ha baksın kardeş.
Aşık oldum.
Kafeden kalktık. Döner yemeye geldik.
Arkam belli oluyor mu? Bekle. Oo böyle.
İkon ya. Saat 10. Biz neredeyiz?
Herkes bir yaş hareketi yapıyor. Böyle miydi?
<laughs> Ne yapıyorum? Güzel bir şeye benziyor. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Formamın güzelliğini göstereyim mi?
Kanka çektik ya.
Ha, oraya koydun mu?
Ha.
Ha, pardon.
Işıklandırma bayağı... Oy.
Çok korktum.
Gerizekalı. Tamam. Kriz geçti.
İyiyim.
<clears throat> Bugün aslında hiçbir şey yapmadım. Yani vlog <laughs> yaptım sadece.
<laughs> Yaptım.
Ben bunu da ilk defa vlog çekiyorum. O yüzden yani böyle bir acemice oldu.
Öğrendik. <laughs> İlk defa.
Olunu Öğreniyorum yani, zamanla ben de öğreneceğim. Beraber kanalımızı büyüteceğiz arkadaşlar.
Benim yapar mısınız?
Kanalımda dilenci istemiyorum.
Hayır hayır.
Videoyu başlatmayı unutmuşum.
İşte böyle beceriksizsin.
Ben burada emek çekerek
Emek çekerek.
Şimdi Türkçemiz de biraz gelişecek yani bu durumda. Ağzımda sakız var, kusura bakmayın arkadaşlar.
15 senedir gelişmiyor, <laughs> şimdi mi gelişecek?
Sus.
Ne açsana. İzlemek istiyorum.
Oğlum çekiyoruz işte, abartma. Bakın Galatasaray. Icardi'yim ben. Ben büyüyünce Icardi olacağım.
Ben Barış olacağım.
Sen Galatasaray'ın direği olursun en fazla.
Barış'ım.
Bu arada böyle yolda kamerayı kaldırdım yürüyorum yani. Anksiyete falan da kalmayacak bende bu gidişle.
Kimse yok çünkü etrafta.
Sus. Başaracağım herhalde. Hala yürüyoruz arkadaşlar.
Ben kapı karşı tutuyorum.
Benim YouTube emeğimi elimden alıp <laughs> Işıklandırma yok çünkü sokakta yürüyoruz yani. Gözünüz dört açında görün beni. Ne yapmaya çalışıyorum? <laughs> Hala yürüyoruz.
Bana bak.
Videom burada bu kadardı.
Daha eve girmedik.
Gelemedik daha eve. Ama olsun.
Adresimiz gözüktü.
Ne yapacağım?
İfşa aldık. Evimizi basacaklar.
Gelmeyin arkadaşlar.
Sakın.
Kameradan yakalanırsın. Oğlum düzgün çek şunu ya.
Kim?
Bu kadar yani video.
Kapatayım mı artık?
Hayır kapatma.
<laughs> Adresimizi mi göstereceğiz?
Nasıl yaşadın?
Şu an adresi olan benim çünkü seni ben çekiyorum.
O kadar da çekiyorum. Ben şarkı ses geliyor.
Hayır, sakız çiğniyorum.
Bu arada burası bizim evimiz değil. Yani yanlış anlamayın. Bizim ev değil burası.
Asla. Biz şurada kalıyoruz. <laughs> Sokakta yatıyoruz. Ay şurası Rümeysa.
Biz ev...
Şurası Rümeysa'nın odası. <laughs> Şurada mutfağı var.
Işıklandırmamız biraz kötü olabilir yani.
Hayır, şu an ışık güzel.
Güzel mi?
Evet.
Eve geldik bu arada. Bu arada arkadaşım değil yani, halam.
Of, işte bu kadar da gencin. Genciz güzeliz sıkıştırırız.
Ne diyeyim unuttum lan.
Bana hayran kal, aşık bana o yüzden unuttu.
Geldik binaya.
Ne yapayım bilemedim. Evim evim güzel evim.
Biraz boy kısa.
Kombinlerin ikonluğuna bakın.
Arkamı göster. Ya bu oğlum hiçbir şey belli olmuyor.
Oy. Geldik. Bu kadar da vlog. Günüm bu kadar yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Çok yakındasın.
Zoom yapma o zaman.
Ben zoom yapmıyorum.
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki vlogda yani çekmeyi unutmazsam videoyu bir dahaki videoda görüşürüz. Öpücüklerimle.
Öpücüklerimle.